Burası Phuket adasında Freedom Beach.
Tamam, götüreceğim seni oraya, tamam. Otelin havuzu. Ucuz bir şey görebildin mi? <laughs>
Yok yani şu ana kadar gördüğüm en ucuz tabak ya da öğün en küçüğü iki yüz.
Taco o da.
Taco.
Uğur çok mutlu çünkü otel şurası.
<laughs> Ama şansımıza otelin içinde boks stadyumu var, Muay Thai.
Ama burada.
Dürüst olmak gerekirse o zamanki kurla hani üzücü ama on kat fark var. Burcu çok seviyor içmeyi.
Yalan söyleme ya.
Durduramıyorum.
<laughs>
<laughs> Biraz daha iyi bir yer olsun dedik. Hostel yerine otel gibi bir yerde kalmak daha güzel olur diye düşündüm. Bu tarafta da şey var, Optimus Prime var.
Otelin havuzu, girişi ve böyle bir evde kalıyoruz biz de. Ev diyorum aslında oda ama bizim için bir üst odayı vermişler.
Phuket'te yeni kalacağımız yere geldik. Biraz önce giriş yaptık. Bayağı geniş bir yer. Normalde planımız farklıydı. Ee, Phuket'te iki gün farklı bir yerde kalmayı düşünüyorduk ama hareket etmek istemediğimiz için bir iki gün daha aldık buraya, öyle söyleyeyim. Ee, toplamda yedi gün değil dokuz günümüz olmuş oldu burada. Artık sonuna kadar neredeyse buradayız. Sonra Bangkok'ta bir gün, bir gece, pardon iki gece kalıp Türkiye'ye döneceğiz. Biz burayı çok önceden ayarladık. Ee, o zaman kişi başı, pardon iki kişi geceliği beş yüz elli T L'ye geliyordu. Kahvaltı dahil. Ee, buraya gelmeden önce yaklaşık bir dört beş saat önce burayı tekrar o iki gün için ayarladığımızda da yedi yüz on liraya falan geldi iki kişi geceliği. yedi yüz on yedi yüz yirmi lira gibi bir şey oldu. Yani çok bir şey fark etmedi ama yani ne kadar önceden uzun süreli e, yaparsanız rezervasyonunuzu o kadar uyguna geliyor. Bir tek klimasından çok hoşlanmadım. Fazla gürültülü çalışıyor. Tuvaleti, banyosu gayet geniş. Rahat edeceğimiz bir yer. Son kısmı böyle biraz daha tatil havasında yapalım istedik. Gezmekten çok mükemmel üst sınıf bir şey değil. Zaten öyle bir beklentimiz yoktu ama ee, biraz daha iyi bir yer olsun dedik. Hostel yerine otel gibi bir yerde kalmak daha güzel olur diye düşündük.
Uğur çok mutlu çünkü otel şurası ve yanında böyle bir yer, açıklamak ister misin?
<laughs> Ya ben ben Tayland'a geldiğimizden beri, daha doğrusu Tayland'a gelmeyi planladığımızdan beri Muay Thai maçı izleyebilir miyim? Herhangi bir antrenman görebilir miyim? E, ya da işte Japonya'ya gittiğimizde Aikido, Karate, Judo bunlarla ilgili herhangi bir antrenman görebilir miyim diye merak ediyordum. Sumo da dahil buna. Hiçbir maçına, hiçbir şeyine denk gelemedim. Ama şansımıza <laughs> otelin içinde şey var.
Ama burada.
E, boks stadyumu var, Muay Thai. Ve antrenman, e, sabah antrenmanları varmış. Pardon, sabah ve öğleden sonra antrenmanları.
Bakalım o zaman yarın buradayız. <laughs> Şimdi tesisi geziyoruz. Burası bayağı büyük.
Bir konuda dürüst olacağım. Geziye başladığımızdan beri gittiğimiz yerlerin birçoğu ya turistik ya merkezdi. Ha, burası da turistik bir yer ama e, şu anda evlerin arasından geçiyoruz. Daha böyle normal bir yere gelmişiz gibi hissediyorum şu anda. Yani en son Pipi Adası'nda, Pipi değil bu arada, Pipi Adası'nda öyle diyorlar çünkü. Ee, tamamen turistlere yönelik yapılmış tesisler var. Ev falan yok. Yani yukarıda çıktık, evet, bir ufak bir video çekebildik, orada bir şeyler yedik ama şu anda böyle daha normal hissediyorsun kendini. Yani halktan biri gibi hissetmek daha güzel. Diğeri böyle biraz daha insanlar hizmet ediyormuş gibi hissettiriyor. O pek hoşumuza gitmedi bizim.
Her yerde şöyle karşıda gördüğünüz bitkisel ürünleri görebiliyorsunuz. Burada hmm, yasal. Sonra her yerde masaj yaptırabileceğiniz yerler var. Burada da var. Şimdi Uğur yüksek bulduk kuru. Para bozduruyor. otuz sekiz altmış beşten. Şimdi sahile doğru gidiyoruz. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Tayland'a geldim ben, pantolonlarından aldık.
<laughs> Evet. Bu yaz Tayland'daydım. E, eşofman altı pantolonuyla.
<laughs> Almayacaktık ama yani çok şirinler.
Çok güzel ya.
Uğur yeşilinden aldı. Ben mavisinden aldım. Ee, şöyle şu karşıdaki fillerden. Pazarlık yapın mutlaka çünkü biz Bangkok'ta en uygununu gördük seksen bahta, yani yüzde sekseni indirdiler ama kumaşı güzel değildi.
Kumaşı naylonluydu. Tamamen polyesterdi. Bunun daha farklı kumaşı.
Ve iki yüz elli dediler ön, yani iki yüz elli dedi adam.
iki yüz elli dedi.
Sonra iki tane olursa yüz elli olur mu?
yüz elliye aldık yani tanesi.
Kabul etti hemen yani.
Bu tarafta da şey var. Optimus Prime var.
Wow.
Burada çok fazla Türk restoranı var.
Evet.
Haritada öyle gösteriyor. Bir tanesine direkt denk geldik mesela.
Caddelerde rüzgar çalıyor arkadan da.
Tamam, götüreceğim seni oraya, tamam. Evet, bir sürü yer gezdikten sonra burada karar kıldık.
Böyle yarı sokak lezzeti, yarı restoran, ikisinin arasında bir yer. Yani çok fark var. Biz Mehmet Genç'in videolarından izlerken görmüştük. Ee, dışarıda satılanla restoran arasında gerçekten fark var. Yani McDonald's'ta bir menü yemeye kalksanız dört yüz baht falan.
beş yüz baht hatta.
dört yüz, ya ortalamasını söyledim canım. beş yüz altı yüz olanlar da var da. Ya ne bileyim, Tay yemekleri tatmak istiyoruz. Yemek istiyoruz böyle yerel lezzetleri ama her zaman da canımız çekmeyebiliyor doğal olarak. Ama e, güzel bir şey bulduk burada. Kajulu tavuk. Sen de
Biberli ve şey, soya sosu istedik.
azıcık gürültülü.
Böyle bir yer.
Aa, Hulk varmış orada.
Aa, şurada. Böyle ve böyle.
Hmm. Çok lezzetli ya.
Öyle mi? Güzel. Tamam. <laughs> Sevdin mi?
Yok, bence daha böyle dinleyebileceğimiz müzik yapan bir yerde müzik yap.
Yok yok, yemeği sevdim.
Ya yemeği mi? Yemeği sevdim ya. Ya benim seç- seçimim daha güzeldi. Ama e, ben şey bekliyordum. Böyle tavada kızartma tarzı bir şey bekliyordum. Daha böyle sulu yemek geldi. Görünce çok umutsuzluğa kapıldım ama tadı çok güzel. Bir sonraki gelişimde farklı şeyler deneyeceğim. Muhtemelen dokuz on gün mü buradayız? dokuz gün buradayız. Bayağı geleceğiz buraya. <laughs> Abi ona el mi salladı?
<laughs> Kore'de, Kore'de değil, Malezya'da da böyle olmuştu.
El mi salladı? Ne yaptı?
El sallamışlardı ya. Şey yap, el salladım.
Ha, o el mi salladı?
Hala sallıyor. Bir tane kokonatlı dondurma aldık. Çok
You want topping with some chocolate, caramel and peanut?
ye ister misin?
Karamel ister misin?
İkisinden de isterim ben.
Chocolate and caramel. Not peanut.
Ee, yüz bahtmış, bir tane aldık. İkimiz yiyeceğiz. Bakalım.
Tamam hadi.
Sokak lezzetini çok içerici bulmadık, yemedik burada ama en azından tatlıları deneyelim.
Şöyle ön taraftaki dondurma, kaşığın üst tarafında kalan ee, Hindistan cevizi. Tadı çok güzel. Hmm. Ama böyle hafif bir jelibon kıvamında, beklemiyordum böyle bir şey. Güzel, çok güzel bu arada tadı. Koşturuyordu biraz önce, keşke o zaman çekebilseydik.
Yakalayamadık.
Şimdi biz Patong bölgesindeyiz. Patong bölgesinden e, Freedom sahiline gitmek istiyoruz. Freedom Beach buradaki görülmesi gereken yerlerden biriymiş araştırdığımız kadarıyla. E, buradan taksi ayarladık. Yani tuktuklara sorduk, üç yüz dedi. Taksi ben iki yüz elliye götürürüm dedi. Zaten internette de iki yüzden fazla vermeyin diyordu. Yani çok da alternatif olmadığı için, e, tepe tırmanması gerektiği için biz de böyle bir seçeneği değerlendirdik aslında. Burası Phuket adasında Freedom Beach. Patong e, bölgesinde Freedom Beach olarak geçiyor. Özgürlük sahili. Yani buraya mutlaka gelmenizi tavsiye ediyorum. Yani burayı görün. Ee, burası yani gerçekten bir cennetten parça diyemeyeceğim. <laughs> Çünkü e, çok güzel bir yer. Kötü bir yer değil. Ama öyle abartılacak inanılmaz bir yerde değil. Burayı görmezseniz çok da bir şey kaybetmezsiniz ama e, eğer vaktiniz varsa e, yani uzun süreli kalacaksanız burada gelip görmeniz gerekebilir. Ama böyle illa görmelisiniz diyeceğim bir yer değil. Güzel bir sahil. Küçük. Ee, belki sezon başlamadığı için biraz sakin. Ama öyle mükemmel de bir yer değil. Onun yerine gidin. E, Phi Phi Adası'nda kalın. üç gün dört gün kalın. Çok daha güzel yerler görürsünüz yani.
Yine geldik Thai restoranına.
Evet, yani şöyle aslında benim kafamdaki hesap şuydu. Ya bugünü belki yüz elli iki yüz baht'a akşam yemeğini kapatırız diyordum. Ama sadece o küçük takolar için içecekler dahil iki yüz elli baht ödedik. Burada da yaklaşık ne kadar ödüyoruz?
yüz yirmi mi?
yüz elli baht civarı ödeyeceğiz. Yine akşam yemeği dört yüz baht. Yani değişmedi. <laughs>
Şu ikisini söyledik. En ucuz onlardı çünkü. <laughs> Şu tavuklusunu ve bunun tavuklusunu. Yapacak bir şey yok. Eğer Phuket'e gelirseniz böyle bir yer var burada. yüz bahta bütün iç, içkiler yüz, hatta doksan dokuz baht. Ee, gayet de güzel.
Evet evet. Yani öneriyorum. Geldiğimizden beri her akşam buradayız. Burcu çok seviyor içmeyi.
Yalan söyleme ya.
Durduramıyorum.
<laughs>
<laughs> You. Please keep the change.
Tayland'da böyle geçiyorsunuz <laughs> karşıdan karşıya. Ne lamba var, ne kurallara uyan var. Boş bulduğunuzda geçiyorsunuz. Bu konuda var mı bir yorumun?
Güçlü olan kazanır.
Evet, bir A V M'ye geldik şimdi, gireceğiz içine.
Evet ya burada e, Tayland'a geldiğimizden beri şunu fark ettik. Sokak yemeğiyle restoran yemekleri arasında dağlar kadar fark var. E, yani sadece McDonald's'lar mı böyle, yoksa diğer A V M'deki diğer e, yemek yerleri de yine aynı fiyatlara mı sahip? Bir bakalım görelim dedik. Burada da bir yere geldik. John C John, John Ceylon, John Ceylon gibi bir şey söylüyorlar ismini. E, bakalım buradaki büyük bir A V M'ymiş. Buraya gezeceğiz şimdi.
Japonya'da havaalanında bile bu fiyatlar yoktu.
Ucuz bir şey görebildin mi? <laughs>
Yok yani şu ana kadar gördüğüm en ucuz tabak ya da öğün en küçüğü iki yüz.
Taco o da.
Taco.
A V M hani böyle dıştan çok büyük duruyor ama birkaç tane yemek yeri var içerisinde. Ee, şöyle görünüyor mu fiyatlar, görünmüyor. dört yüz baht ile yedi yüz baht arası mesela sushiler. Ee, etler yine sekiz yüz ile iki bin arası. Bazı yerler kapanmış, saat daha yedi.
<laughs> Ya biz, ben bilmiyorum, bu konuda hayal kırıklığına uğradım burasıyla alakalı.
Hani şey de değil, sokakta yemiyoruz diyeceğim, sokaktan da yiyoruz. Dün altmış bahtı da yedik ama doymuyorsun, çok büyük değil porsiyonları.
Evet evet.
Gene iki kişi üç yüz üç yüz elli bahtı buluyor minimum.
Yani şöyle dürüst olmak gerekirse e, pandemiden önceki yorumları okuduktan sonra aslında biz e, Tayland'ın bizim için çok farklı olacağını düşündük. Ama o zamanki kurla hani üzücü ama on kat fark var.
A V M'yi gezerken böyle bir pano fark ettik. Sonra biraz araştırdık, yaklaşıp baktıktan sonra fark ettik ki bu kişi Tayland kralı ve buradaki fotoğraflarda da kralın yetenekleri sergilenmiş. İşte enstrüman çalıyor, bir yandan sandal yapıyor. Birden fazla yeteneği varmış. Böyle bir yer ayırmışlar ona.
Burası gerçekten büyükmüş bu arada. Biz bayağı bir hata yaptık. Üç katlı devasa bir yer. E, farklı farklı yerleri var. E, hani kuzeyinde bir tane, güneyinde bir tane gibi. Ama fiyatlar yüksek.
Sosları böyle istediğiniz kadar alabiliyorsunuz. Şurada kaplar var. Bu çeşmelerden, işte buna çili sos varmış, bunda ketçap varmış. Üstlerine basıp alabiliyorsunuz. Ve içecekler sınırsız. Size bardak veriyorlar. Buradan istediğiniz kadar alabiliyorsunuz. Burada aç bir Uğur. Soslar bu şekilde oluyor. Ama mayonez göremedik. Sipariş vereli yaklaşık otuz otuz beş dakika oldu mu?
Olmuştur ya.
Ve hala on altı kişi var sırada. Yarım saatte iki tane menü çıkardılar. <laughs> Bilmiyorum, burada işler biraz.
Çok da fast food değil yani. <laughs> Çok kötü bir şakaydı.
<laughs>
<laughs>